Bilançolarımız hızla gelmeye başladı diyerek güzel gelen bilançolar serisine başlayalım. 3. dönem bilançoları Türkiye Sigorta. Ekranda göründüğü üzere öz kaynak artışları devam ediyor. Hisse başı kar artışları devam ediyor. Gördüğüm olumsuz yanlarından bir tanesi ödenmiş sermayesi fazla. Kısa vade yükümlülüğü fazla ama öz kaynak artışları devam ediyor. Bu anlamda takip edilmesi gerekir. 2025'te yine temettüsünü dağıttı. Bir önceki seneden %100 temettü artışı var. 2024 ve 25'te bedelsiz sermaye artışlarını yaptılar. Şirketin iştirakleri ekranda çıkarıldı. Fonlarda 42'den 44'e artış dikkat çekiyor. Öz kaynaklarını 2 sene önceki bilançosunda 11 milyar seviyesinden 40 milyar seviyesine çıkardığı için 4 katlık öz kaynak artışı dikkat çekiyor. Hisse başı karlılıklarda bir önceki 1.07 şu an 1.75 peg rasyosu üretmiştir. Dolar bazlı grafiğinde de büyük bir çanağı var. Bu anlamda dikkat edilmesi gerekiyor. Bakalım bu çanağı katlama mı yapacak, ne yapacak? Bu bilanço önceden mi fiyatlanmıştır? Bunu buradan sonraki gelecek bilançolarda takip edilecek diyerek genel hatlarıyla peg rasyosu üretildiği için, istikrarlı bir öz kaynak artışı olduğu için anlatılma gereği duyulmuştur. Gelecek yıllık bilançosu mutlaka takip edilecek. Umarım temettü dağıtmaya devam eder diyorum. Asla al sat tut tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.